Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Dün itibariyle kuzularımız olmaya başladı. Şu an elimde iki tane var. Ee, toplam dört kuzumuz oldu. dört de tek. İkisi dişi, ikisi erkek. Ee, şu bugün oldu. Diğeri de dün oldu. Maşallah durumları da iyi, sağlıklı. Anneleri de ot yiyor karşıda. Şimdi meylemeye başlarlar ben onları aldım diye. Kuzularını aramadan ben onları salayım. Hadi bakalım. Bu kuzumuz da daha yeni doğduğu gibi çektim.
Koyun da sütlü.
Kuzumuz yavrusunu böyle yalaya yalaya kurutuyor.
Boynuz olursa bunu bırakırız. Merhaba.
Daha sonradan da kendi kendine emmesine bırakıyoruz ki kuzusunu sahiplensin. Ee, yavaş yavaş da alışacaktır. Bir yandan kuzu emmeye çalışıyor, bir yandan da annesi yalıyor onu. Gel, gel bakalım. Maşallah ayaklandı da kuzumuz. Annesi de yaladı, kokladı onu. Baya baya sahiplenmeye başladı. Artık kuzusunu yanından ayırmaz.
Bütün üretici kardeşlerim Allah kolaylık versin. Allah hepimizin işini gücünü rast getirsin inşallah. Bereketli bir yıl geçiririz inşallah hepimiz.